Sayın İlhami Özcan Aygun.
Teşekkür ederim başkanım. Ofis çiftçinin kara gün dostu idi bir zamanlar. Ama şimdi ise Rus ve Ukrayna çiftçisinin kara gün dostu oldu. yirmi altı bin beş yüz tonluk PUNKT, yirmi altı bin beş yüz tonluk GOZO gemileri Tekirdağ Limanı'nda demirli olarak bekliyor. Neyi bekliyor? İnmeyi bekliyor. İthalatı yapan kim? Toprak Mahsulleri Ofisi. Evet, Toprak Mahsulleri Ofisi Rus Ukrayna çiftçisinin buğdaylarını getirirken kendi çiftçisine ise yüzünü kapatmış. Randevulu sistem beş günden bir randevu alan çiftçilerle baş başa kalmış. Aynı hastanelerde randevu bekleyen vatandaşlarımız vardı. Şimdi de çiftçilerimiz T M O'da randevulu sistemi bekliyorlar. Ve gelinen noktada çiftçimizin buğdayı Uzunköprü borsasında dört lirayla altı buçuk liraya satılırken biz dışarıdan Rusya'dan, Ukrayna, Ukrayna'dan buğday getiriyoruz. Hadi oradan kendi çiftçinize yüzünüzü gömdünüz. Bir an evvel çiftçinizin malını alın. Buğdaylar şu anda armanda, buğdaylar traktörde bekliyor ama Rusya'dan, Ukrayna'dan gemilerle buğday getiriliyor.